Hadi sana bir adım öne çıksın. Komutanım buradan başlıyorsunuz.
Bir adım öne çıkarak
Sen de
Ali suyu aç.
Komutanım biliyorsunuz sizi çok severim. Hadi. Oy. Dayı komutanım. Yanım ortada açık açık. Açık değil oğlum. Bak nasıl geliyor. Komutanım diğerleri. Tevfik yer. Yeni yeni kalktı komutanım. Oğlum komutanım şu sürüyor orası. İşte bu Allah'ın sevdiği elektrik gitti. Komutanım tek tek dökün de kısa künye versin arkadaşlar.
Tek tek dökün. Öyle şey mi? Komutanım ben Konya ona göre
Yani daha çok kısa. Git öbürü aç, ufağını aç, ufağını. İlk kapatını aç.
Ayarla git ayarla.
Ayarlasana. Dur açıyor açıyor. Eyüp biliyor.
Elektrik.
Video çekiyor dondum. Hakan.
Tamam
Size çek. Donuyoruz arkadaşlar. Yemek ya.
Tamam. Ali. Götür yanında.
Sadece kül komutan, kül var işte, başka yok.
Beyler yüksek ses atarsa
Dondum dondum.
Benim çocuğum Akdeniz'den inmiş kardeşim. Akdeniz'den inmiş. Tarihi anlatay. Tarihi anlatay. Gel gel gel.
Dön Ferhat dön.
Ben kablom üstünde.
Yo oğlum çamur çamur bekle. Çamur çamur bekle. Komutanım şuna müsaade edin komutanım ya. Şuna müsaade edin. Komutanım su döküyorsun zaten.
Komutanım kaçtı kaçtı komutanım. Geçelim tekrar geçelim.
Komutanım bak kaçtı orada. Komutanım kaçtı.
Arkadaş
Gel hadi.
Komutanım emrullah komutanım. Komutanım Allah.
Komutanım 42 Konya. Komutanım Konya.
Komutanım her şey. Kokuya bak.
Komutanım yapmayın onu. Murat Çakal ıslanıyor komutanım.
Komutanım Murat Çakal komutanım.
Buyurun komutanım buraya.
Hanginiz Fener lan? Ben komutanım. Fenerbahçe.
Fenerbahçe burada komutanım.
Habercinin karakoldaki son hali.
Ali. Ali güneşe bak, Ali güneş. Ali güneş. Ali nerede?
Aha.
Beni yıkadı ya.
Komşular Fener mi komutanım?
Dış alırdık bana ya.
Döktü döktü bana. Vallahi bana döktü.
Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı uğurlu olsun. Hemen gidin güzelce altınızı üstünüzü değiştirin.
Ali Konya Ali.
Bak hastaydım hastaydım demeyin bak. Hemen gidin.
Aç ya. Komutanım atarsa telefon sana kat.
Çabuk çabuk çabuk.
Salih. Hangisine basayım kanka? Şuna mı?
He, ona bas.
Kırmızıya.
He.
Gürültü yapma.